Liposuction, eğer liposuction'ı yapan hekim bu işin kurallarını, kaidelerini bilerek yapıyor ise, zarif ve nezaketli bir doktor ise uygulanan bölgeye zarar vermez. Burada tek başına yöntemi suçlamamak gerekir. Bu yöntemi uygulayan el de çok önemlidir. Dolayısıyla liposuction'ın yapılan bölgeye zarar vermeyeceğini çok net olarak söyleyebilirim. Ancak burada sizlere, hastalarımıza özellikle hekim seçiminizi çok çok iyi yapmanızı tavsiye etmem gerekir. Tecrübesi az olan veyahut zerafet ve nezaket nosyonu biraz daha zayıf olan meslektaşlarımızda yapılan ameliyatlar adı her ne olursa olsun yapılan bölgeye elbette zarar verme riski içerir. Burada önemli olan estetik nosyonu olması, eğitiminin iyi olması, tecrübesinin olması ve zerafet ve nezaket nosyonunun üst seviyede olmasıdır.